Anneciğim merhaba. Yağız hadi yık kuleyi. Yık anneciğim kuleyi. Yık. Yağız kuleyi yıkar mısın? Bak ben yıkacağım yoksa. Yıkayayım mı? Ben yıkayayım mı? <laughs> Hadi sen yık. Evet sen yık. Yık anneciğim kuleyi. Aa, yıktın. Hadi bir tane daha yapalım kuleyi. Hadi kule yap bir tane anneciğim şimdi. Önce önce büyük olanı. Hayır, önce büyük olanı koyuyoruz. Önce büyük olanı. Üzerimizin de pasağı. Evet, önce sonra bu. Bu kırmızı olan anneciğim. Bunu bunun üzerine koyman lazım. Evet. Hayır. Önce bunu koyacağız. Aha. Şimdi bunu koyacaksın üstüne. Evet. Sonra bu.
Hayır oğlum, bunu koyacağız.
<laughs> Bu. Ondan sonra bu. Aa, düştü. Hemen tekrar geri koyalım. Evet. Al bakalım. Evet. Evet. Çok güzel oldu. Baban da yardım ediyor sana ama hemen yıkıyorsun, dayanamıyorsun. <laughs> Alkışla kendini. Çok güzel yıktın. Alkışla anneciğim, alkışla. Evet. Hadi bir tane daha yapalım. Yapalım babası.
Yapalım.
Evet. Hadi koy anneciğim. Bravo sana. Bravo. Bravo Yağız'a. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi şu sarı olanı koy anneciğim, kuşlu.
Küçüğü de koyuyorum.
Bak küçük var orada.
En küçüğü.
Evet.
Bir dakika.
Ay yıkıldı. Bir daha yapın, bir daha yapın.
Hayır, bir dakika, bir dakika.
Hadi babası bir tane daha yapın. Koy onu.
Hani onu da koy oğlum.
Tamam. Şimdi koy Yağız onu. Koy Yağız onu.
Yok, onu değil.
Koy anneciğim onu.
Bunu koy.
Evet Yağız. Hayır, önce bunu koymalısın. İçinde kalır o zaman o. Evet. Evet. Şimdi bunu koy.
Şimdi onu koy.
Evet anneciğim.
Aferin oğluma.
Bravo sana. Bravo sana.
Hadi alkış yap oğlum.
Alkış yap anneciğim. Teşekkür ederiz anneciğim. Çok güzel bir kule yaptın.